Buğday Taneciğinin Öyküsü. Çok sıcak bir yaz günüymüş. Buğday tarlasında artık iyice olgunlaşan başaklar rüzgarda bir o yana bir bu yana dalgalanıyormuş. Buğday tarlasında yaşayan bıldırcın ve keklik sürüleri de artık yol hazırlıklarına başlamışlar. Çünkü hayvanların hepsi iyi giden havalar nedeniyle buğdayların yeteri kadar olgunlaştığını ve ertesi gün hasat yapılacağını biliyormuş. Ekinler kesilmeden önce de buradan ayrılmak, kendilerine başka bir tarla bulmak istiyorlarmış. Küçük bıldırcınlar elbette bu işe çok sevinmişler. Çünkü baharda bu tarlada doğmuşlar ve burada büyümüşler. O yüzden de bu küçük kuşlar artık hayatlarında biraz değişiklik istiyorlarmış. Bu onların yaşamındaki ilk taşınma olacakmış. Anne baba bıldırcınlar içinse taşınma bir oyun değil, tehlikeli bir işmiş. Saklandıkları ve yavrularını gizledikleri bu uzun boylu sık ekinleri terk etmek, tehlikeye atılmak demekmiş. Deneyimli bıldırcınlar bunu bildikleri için biraz üzüntülüymüşler. Ya buradan çıkıp başka bir tarla ararken bir şahin onları görürse? Ya öteki tarlada bir tilki ya da yaban kedisi yuvası varsa? İşte bıldırcınlar ve keklikler bunları düşünüyor ama elbette yavrularına söz etmiyorlarmış. Küçük yavrularını korumak istemiyorlarmış. O gece bütün kuşlar gergin bir bekleyiş içinde uyumuşlar. Keklik ve bıldırcın aileleri sabah daha güneş doğarken yola çıkmaya hazırlanmışlar. Birbirleriyle vedalaşmışlar. Ardından da tarladaki ekinlere, gelinciklere ve buğday başaklarına hoşça kalın demişler. Bıldırcınların vedalaşması çiçekleri çok üzmüş. Renkli taç yapraklarının üzerindeki çiğ tanelerinin yanında minik başka su damlacıkları da belirmiş. Bunlar çiçeklerin gözyaşlarıymış. Ağlayan çiçekler aslında sadece kuşların gitmesine değil, kendilerinin tarlada kalmasına da ağlıyorlarmış. Keşke bizim de kanatlarımız olsaydı. Köklerimizi buradan çıkarıp sizinle birlikte kanat çırpabilseydik. Keşke biz de buralardan uzaklaşabilseydik. Üzülmeyin, demiş bıldırcınlardan biri. Kuşların kanatları var, uçup giderler. Ama bitkiler kalıp dünyaya en güzel bahar kokularını yayarlar. Dünyanın düzeni böyle kurulmuş. Doğada herkesin bir işi, bir görevi var. Hayır, hayır, demiş gelincik. Böyle bir düzen olmamalı. Siz gidip kurtuluyorsunuz ama biraz sonra biçer döverler gelecek, hepimizi kesip biçecek. Gövdemizi koparıp alacak topraktan. Evet, buğday başakları da kesilecek. Ama onlar hiç olmazsa değirmene götürülüp öğütülecek, un yapılacak. Sonra da ekmek olacaklar. Ya biz? Biz ne olacağız?
Dedikleri doğruymuş. Bu nedenle de vedalaşma ağlaşmaya dönüşmüş. Kuşlar bitkileri ve çiçekleri bu yıl bir daha göremeyeceklerini biliyorlarmış. Ama bu çiçeklerin seneye yine boy vereceğini de bildiklerinden biraz olsun avunuyorlarmış. Tarladan bıldırcın ve keklik sürülerinin havalandığını gören işçiler şaşırmışlar. Yaklaşan biçer döverlerin sesinden korkup kaçtıklarını sanmışlar. Elbette kuşların bir gün önce tarlaya gelen çiftlik sahibinin konuşmalarını dinlediklerini bilemezlermiş. Bilseler de kuşların insan konuşmasını anlayabildiklerini hayal bile edemezlermiş. İşte bu yüzden de gelen traktör ve biçer döver sesinden korkup kaçtıklarını düşünmüşler. Hatta işçiler arasında av tüfeklerini yanlarına almadıkları için hayıflananlar bile olmuş. Biraz sonra da büyük bir gürültüyle biçer döver tarlaya girmiş. Saplarından kesilen başaklar biçer döverin koca ağzından giriyormuş. Biçer döverin yanında ilerleyen kamyona buğdaylar başaklardan ayrılmış bir şekilde dökülüyormuş. Balya haline gelen samanlar da biçer döverin geçtiği yola sıra sıra diziliyormuş. Hızla ve gürültülü bir şekilde süren iş akşama doğru hafiflemiş. Akşam olup da güneş batarken buğday tarlasındaki iş de tamamen bitmiş. Buğdaylar çuvallara doldurulmuş. Bir kısmı ambara, bir kısmı da öğütülüp un yapılmak üzere değirmene götürülmüş. Samanlar taşınmış. Sonra da makineler ağaçların durduğu garaja sokulmuş. İşçiler yorgun argın yemeğe oturmuşlar. Yani hasat bitmiş. Hasat bitmiş bitmesine ama bir buğday taneciği gizlenip tarlada kalmayı başarmış. Bir gün önce çiftçinin söylediklerini duyan ve sabah da bıldırcınların tarladaki çiçeklerle konuşmasına tanık olan bir başağın üstündeki buğday taneciklerinden birisiymiş o. Hasat yapılıp her şeyin toplanıp götürüleceğini duyunca kendini başaktan koparmış, yere atlamış ve bir çakıl taşının altında saklanmayı başarmış. Çünkü öğütülüp un olmak, sonra da fırında pişirilip ekmek haline gelmek istemiyormuş. Buğday taneciklerinin yazgısı böyle olsa bile ben bu yazgıyı yaşamak istemiyorum, diye isyan ediyormuş. Eğer buğdaylar hep fırında pişip ekmek olacaksa ben de buğday olmam, bıldırcın olurum. Ama herkes gittikten ve hasat da tamamlandıktan sonra bıldırcın olamayacağını anlamış. Çünkü bıldırcınların ve kekliklerin kanatları varmış. O zaman çekirge olurum. O hiç olmazsa zıplıyor. Uçamasam da zararı yok. Eğer çekirge olursam zıplayarak da gidebilirim istediğim yere. Akşam olmuş. Çekirgeler ötmeye başlamış cik cik diye. Buğday taneciği ne yaparsa yapsın çekirgelerinkine benzer bir ses çıkaramayacağını anlamış. Zaten zıplayamayacağını da biliyormuş.
O zaman tarla faresi olurum, demiş. Madem buralardan uzaklaşamayacağım, hiç olmasa bir tarla faresi olarak kalırım. Fareler de gitmiyor ama burada yaşamayı beceriyorlar. Benim onlardan neyim eksik? Ama akşam tarla farelerinin bir o yana bir bu yana koşabildiklerini, toprakta kendileri için tüneller kazabildiklerini görmüş. Ne birini yapabiliyormuş ne de ötekini. Yani fare de olamayacağını anlamış. Sabah güneş doğarken artık bir buğday taneciği olmaktan başka bir seçeneğinin olmadığını anlamış. Bir buğday taneciği ne yapsa ne etse bir buğday taneciği olmaktan kurtulamaz, diye düşünmüş. O gün ne yapacağına karar vermek için akşama kadar düşünüp taşınmış. Karar vermiş sonunda. Ertesi sabah yola çıkmayı deneyecek, sürüne sürüne diğer kardeşlerinin yerleştirildiği ambara doğru ilerleyecekmiş. Ama ertesi sabah güneşin doğacağı saatlerde yağmur yağmaya başlamış. Yağmurun bereketli damlaları kuru toprağı yumuşatmış. Biraz sonra çevrede biriken yağmur suları, kesilen çiçeklerin çevreye saçılan tohumlarıyla çakıl taşının altındaki buğday taneciğini de önüne katarak toprağın çatlaklarından aşağı doğru akmaya başlamış. Buğday taneciği de ne olduğunu anlayamadan kendini toprağın altında bulmuş. "İşte şimdi doğru yerdesin," diye bir fısıltı duymuş buğday taneciği. Sesin nereden geldiğini anlamak için çevresine bakınırken bir köstebeğin kendini kokladığını görmüş. İlkbahara kadar saklanacağın yeri buldun buğday taneciği. Şimdi yapman gereken şey buraya yerleşmek. Kışın uzun ve soğuk aylarını burada geçireceksin. İlkbahar geldiğinde de kabuğunun yumuşacık bir şekilde çatladığını göreceksin. O çatlaktan bir filiz yükselecek. Bugün sadece bir buğday taneciğisin. Ama baharda kocaman bir başak olacaksın. Bu başağın üzerinde de senin gibi onlarca buğday taneciği bulunacak. Tarladaki çiçeklerin tohumları da senin gibi yeşerecek. Güzel birer çiçeğe dönüşecek. Buğday taneciğinin içini tarifsiz bir mutluluk kaplamış. Tedirginliği tatlı bir yorgunluğa dönüşmüş. Sağa sola dönmüş. Bedenini ıslak toprağın içinde iyice yerleştirmiş. İlkbahara kadar sürecek olan mutlu ve derin bir uykuya dalmış.